Selamlar herkese arkadaşlar. Tam da permütasyon kombinasyon olasılık çalışacak zamanda harika iki tane soru seçtim arkadaşlar. Haydi sorulara başlayalım. Bu arada sorularımız arkadaşlar Acil AYT yayınlarından ve okuyalım. Köşeleri 0'a 0, 4'e 0 ve 0,6 noktaları olan bir üçgenin üzerinden veya iç bölgesinden bir nokta seçiliyor. Seçilen noktanın apsisinin ordinatından büyük olma olasılığı nedir demiş. Arkadaşlar bakınız, bu soruyu çözmenin tek bir yolu olduğunu düşünüyorum. Çünkü sayılar tam sayı demediği için, apsisi ve ordinatı tam sayı demediği için bu durum bizi zorlaştırıyor. Nokta seçerek gidemeyiz. O yüzden başka bir şey düşünmemiz gerekiyor. Üçgeni bir çizelim. Bakın şu noktadan geçecek. Daha sonra 4'e 0 noktasından geçecek ve 6'ya 0 noktasından geçecek. Hemen üçgenimizi oluşturalım. Evet. Bu üçgenin üstünde arkadaşlar bir tane nokta seçeceğiz. Bu noktanın apsisi ordinatından büyük olmak zorunda. O da arkadaşlar bakın sadece şu şekilde gerçekleşir. Bu çizdiğim benim y eşittir x doğrusu olsun. Y eşittir x doğrusunun altında kalan şu bölgeden eğer biz noktamızı seçersek şu şartı sağlamış oluruz arkadaşlar. Buradan seçmemiz gerekiyor noktayı. Arkadaşlar şimdi bu çizdiğim y eşittir x doğrusu 45 45 ayırmaz mı açılarımızı? Aynen öyle. O zaman burası 4, burası 6 birimse burası 4K birimdir. Burası da 6K birimdir. Ve o zaman ben bu alana 4S dersem bu alanda ne olur? 6S olur. Arkadaşlar bakınız. İstenilen alan 4S. Yani benim 4S'ten seçmem gerekiyor. Tüm alan arkadaşlar, tüm alanda bana tüm olasılığı veriyor. O da nedir? 10S. Buradan arkadaşlar bakın cevabımız ne geldi? 4S bölü 10S 2 bölü 5 cevabımızı elde ettik. Evet, ikinci soruya geçelim. İkinci sorumuz da güzel, hoş bir soru. Sorumuz buradaydı. Evet, sorumuzu bir okuyalım arkadaşlar. Arif arkadaşlar cüzdanında tümünün seri numaraları farklı 2 tane 100 TL ve 4 tane 50 TL'lik banknot varmış. Arif bu paraların arasından rastgele seçtiği en az 2, en çok 3 adet parayı oğluna vermişti. Arif'in cüzdanındaki paranın 150 TL eksilme olasılığını sormuş. Arkadaşlar bakın, Arif'in oğluna 150 TL verme olasılığını soruyor soru. Ama soruyu incelerken biraz farklı inceleyeceğiz. İlk önce arkadaşlar iki tane verdiği durumları inceleyeceğiz. İki tane para verdiği ve üç tane para verdiği durumları ayrı inceleyeceğiz. Şimdi iki tane para verdiğinde bakınız bizim elimizde iki tane 100 TL var. Kaç tane 50 TL var? 4 tane de 50 TL var. Şimdi iki tane verdiği durumlarda şuraya 100 TL, şuraya 50 TL diyelim. 100 tane verdiği durumlar şuradan 2 tane 100 verir, buradan 0 tane 50 TL. Buradan 1 tane verir, buradan bir tane ya da buradan 0, buradan 2 tane verebilir. 3 tane verdiği durumları inceleyelim arkadaşlar. Şuraya 100 ve 50 TL'lerimizi yazalım. Şimdi 3 tane verdiğinde zaten 3 tane 100 TL olmadığı için 3 tane 100 TL veremez.
2 tane 100 TL'den başlar. 2'ye 1. Daha sonra 1'e 2. Daha sonra arkadaşlar hiç 100 TL vermez. 3 tane de 50 TL verir. Şimdi bizim istenilen durum nedir? Bakın şurada şu yıldızla işaretlediğim yer. Şurada da şu yıldızla işaretlediğim yeri seçerse ne yapmış olur? 150 TL vermiş olur. Evet. İstenilen durumu bu şekilde elde edebiliyoruz. Fakat tüm durumu nasıl elde ederiz? Şimdi tüm durumu elde etmek biraz düşündürücü. Görmesi biraz zor arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada şu durumu hesaplarken 2 tane 100, 0 tane 50 seçme durumu bak. Zaten 2 tane 100 lira olduğu için 2'nin ikilisinden direkt burası 1 geliyor. Buraya geldik arkadaşlar. 2 tane 100 TL'den birini seçecek. 2'nin birlisi çarpı 4'ün birlisi. Ne yaptı? 2 kere 4'ten 8. Bakın arkadaşlar burada da 4 taneden 4 tane 50 liradan 2 tanesini seçeceğiz. 4'ün ikilisi de ne yapar arkadaşlar? 6 yapar. Buradan 6 durum geldi. Hatta hemen hesaplayalım. Bakın burada istenilen durum o zaman kaç tane oluyor? 8. İstenilen durumumuz 8. Tüm durumumuz ne oluyor arkadaşlar? 8, 14, 15. 8 bölü 15. Evet. Sol taraf hesapladık. Şimdi sağ taraf hesaplayalım. 100 TL arkadaşlar. 2 tane 100, 1 tane 50. Yani 2'nin ikilisi çarpı 4'ün birlisi yapacağız. Oradan kaç geliyor? 4 farklı durum. Burada 2'nin birlisi çarpı 4'ün ikilisi. Yani 2 çarpı arkadaşlar 4'ün ikilisi kaçtı? 6. 2 çarpı 6'dan 12 durum geldi. Burada direkt arkadaşlar 4'ün üçlüsü yapacağız. 4'ün üçlüsü de 4'e eşittir. İstenilen durum burada hangisiydi? Bakın şurasıydı. Burayı seçeceğim burada. Yani 4 bölü ne diyeceğiz? 4 bölü 12. 8 daha 20. 4 bölü 20. Bunları toplarsam arkadaşlar burayı 3 ile burayı 4 ile genişletirsem bakınız ki ne gelir? 32 artı 12 bölü kaç geliyor arkadaşlar? 60 geliyor. 44 bölü 60. 4'e bölersem arkadaşlar 11 bölü 15 gelir benim cevabım. Bu 14. soru arkadaşlar gerçekten süper bir soru. Tam ÖSYM ayarında bir soru olmuş. Sınavda bu tarz soru gelebilir arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.